Selam nigalar, nasılsınız? En son videomda bir ay ortadan kaybolmayacağımı söylemiştim ve adam gibi de sözümde durdum. Ufak bir içerik depresyonundaydım diyebiliriz. Bunun da dışında sizi birkaç saniyeliğine dans eden Godzilla ile baş başa bırakacağım. O esnada ben altını kapatmayı unuttum, çaydanlığın altını kapatacağım. Şimdiden söyleyeyim, e, tabii ki bunu anlamak için üstün bir zeka gerekmiyor ama gene de öyle akıllar çıkacak. Kesinlikle Minecraft'ta kötü bir oyun demiyorum. Bana göre bir oyun değil ama o kadar oynandığına göre iyi bir oyundur. Benim sakat dediğim Minecraft'ın kitlesi ve ben bunu geçtim bu videoyu her yerde savunabilirim. Çünkü Türkiye'deki Minecraft kültürü dışında Rusya'daki Minecraft kültürüyle de biraz alakam var. Ve oralar gerçekten çok fena. Hatta bir kulaklığınızın sesini biraz kısın.
Блять, хорошо, что это сундуки вот эти остались наверху. Заебись вообще, блядь. Да ты чё?
Bu arada geçenlerde sırf merakımdan The Searchers izledim. Normalde film dizi izlemeye direkt üşenen birisiyim. Sevmeye geçtim, üşeniyorum. Cowboy tematiğindeydi ve bu filmden sonra bu temayı biraz sarmaya başladım. Cowboy düelloları ilgimi çekiyordu ve oyun aramaya başladım. Aklıma ilk R D R geldi ama benim internet hızıyla bunun daha ne kadar sürede indirileceğini düşündükten sonra vazgeçtim. Sonra da arkadaşımın önerisiyle sırf hafızam az diye bu oyunu indirdim. Ve bir şey söyleyeyim mi? Oyun beni inanılmaz tilt ediyor ama çok zevkli. Oyun cowboy düellolarından oluşuyor ve yetenek dışında biraz da şansa ihtiyacınız var. Her etapta bir seçim hakkınız oluyor. Ya şarjör değiştireceksiniz, ya ateş edeceksiniz ya da adamın ateş ettiğini dojlayacaksınız. Onun dışında rakibin herhangi bir yeteneğini bloklamak veya dojlayıp ateş etmek gibi yetenekler var. Ateş edildikten sonra da çok hızlı bir şekilde basıp ateş etmeniz gerekiyor. Ve olay bu kadar. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Düellodan sonra da eşeğiniz geliyor. Bunun at olduğunu biliyorum. Eşek daha güzel. Kazandığınız ödülleri taşımanıza yardım ediyor. Eğer oyunun levellerini geçmek istemezseniz oyunu online'da oynayabilirsiniz. Onun dışında oyunda skinler var ama onun en fazla fotoğrafını gösterebilirim. Çünkü skinlerin açılması için bir boss'u yenmeniz gerekiyor. Ve ben onu dört deneme sonucu yenemedim. Ve telefonu bir köşeye fırlattım sinirden. Oynamak isteyenler oyunu şuradan veya açıklama kısmından indirebilirsiniz. Eğer trendlerde oyun kategorisini seçerseniz çok yüksek bir ihtimalle ilk beş videodan bir tanesi Minecraft'la alakalıdır. Ve bunlar gameplay'den daha çok değişik senaryo videolarıydı. Bunlarla daha önce de karşılaşıyordum ama hiçbir zaman açıp izlememiştim ve bir kere açıp izlemeye karar verdim.
Merhaba, ben hırsız. Bugün hazırsanız köyde dedektif olacağım.
Ve hayatımda ineğin sırtına çıkmaya çalışmamdan sonra en kötü aldığım karar buydu. Bu arada sürüş için neden atları tercih ettiklerini o zaman öğrendim. Ve videodan kötü olan bir şey varsa o da bu videonun yorumlarıydı. Abi sen süpersin, ben vay. Abi sen çok güzel video çekiyorum, en çok seni seviyorum. Abi bir bolum yapın nun. <laughs> Bu tarz içeriklerin nasıl bir yaş kitlesini takip ettiğini az çok anlamışsınızdır. Ve şöyle de bir şey var. Bu içeriği üreten kişiler de muhtemelen bunun farkındadır ve alınacaklarını düşünmüyorum buna. Bu şu tarz I Q düşüren videoların yetişkinler tarafından çekilmesi gibi bir şey. Sonuçta çocuklar için yapılıyor. Umarım bu videolarda küçük kitleler için yapılıyordur. Veya en azından küçük kitleler onları izliyordur. Yani cidden on beş ve üstü yaştaki birisi bu videoları izliyorsa bir sorun vardır ortada. Oyunların aslında güzel olup ama kitlelerinden dolayı hate yemeleri gayet normal bir durum. Gene bildiğimiz LoL aslında güzel bir oyun olmasına rağmen geri zekalı bir kitleye sahip olduğu için oynayanlar tarafından da oynamayanlar tarafından da sevilmiyor. Yani üç yıldır bu oyunun içerisinde birisi olarak söylüyorum, kitlesi gerçekten embesil. Hani eğer oksijen sınırlı olsaydı ve hayata devam edebilmek için bazı kişileri feda etmemiz gerekseydi LoL'deki toksikleri birinci sıraya koyardım. İkinci sırada ise dükkana girip çağırmamama rağmen yanıma gelen işçiler. Ve aslında yine bakarsanız Brawl Stars. Düşünce olarak bakarsak kötü bir oyun sayılmaz ama kitlesinden dolayı ön yargıya maruz kalıyor.
Şimdi Minecraft dışında her şeyi konuştuğuma göre ufaktan Minecraft'a geçebiliriz. Markus Persson gerçekten helal olsun diyebileceğimiz bir arkadaş. Çok sade bir oyun motoru kullanmasına rağmen Minecraft gibi yaratıcı bir oyun yapmış. Ve oyunu adını bilgisayar demekten utanmayacağınız her cihazda açabilirsiniz. Ve her küçük arkadaşımızın çok güçlü bilgisayarı olmadığı için onlara göre oynanılabilir bir durumda. Ve yine bu kesim para ödemeye yatkın olmadığı için oyunu bedava indirebiliyorsunuz. Oyunun paralı olduğunu ve lisansını satın almanız gerektiğini biliyorum ama come on. Minecraft'ta ilk defa mobilde tanıştım ve bu arada dalga geçme bakmayın, benim de o zamanlar bilgisayarım yoktu. Sonra oldu ama bilgisayar demeye utanacağım bir cihazdı. Sınıf arkadaşlarım bu oyunu co-op bir şekilde oynuyorlardı ve o zamanlar Minecraft'ını co-op oynamak biraz zordu. Oyuna farklı modların indirilmesi gerekiyordu ve ortak bir wifi lazımdı. Co-op girebilmek için bir kişinin sadece mobil verisini feda etmesi yetmiyordu. Mobil veriyi açan kişi oyuna giremiyordu. O zamanlar daha iyi hatırladığım tek şey oyunu açıp biraz oynadıktan sonra telefonumun tost makinesi gibi ısınmasıydı. <laughs> Satayım, telefonum bile kötüymüş lan o zamanlar. Oyun ilk başta çıktığı zaman herkesin adına konuşmayacağım, sadece genelleme yapacağım ve lanet olsun genelleme yapmaya bayılıyorum. Yetişkinler tarafından çok sevilmemişti çünkü oynanacak güzel oyunlar var. Ve Minecraft'ın itibarını etkileyen, onu daha popüler yapan bir olay var. Anti-Griefer Show. Bu olay Türkiye'de var mı bilmiyorum ama bilmeyenler vardır, buna eminim, bu yüzden açıklamaya çalışacağım. Griefer dediğimiz elemanlar sizin sunucularınıza gelir veya siz onların sunucularına giderseniz sizinle güvenip yakın olmaya çalışır, güveninizi kazandıktan sonra da sizi öldürüp eşyalarını alır veya sizin sandıklarınızı falan soyar, serverınızı mahveder kısacası. Anti-Griefer'lar ise kendi sunucularının sahibi olurlar ve kendi sunucusundaki katılımcılar arasında Griefer'ları aramaya çalışırlar. Griefer bulduklarında normal bir oyuncuymuş gibi davranırlar ve onların kendilerini kandırmasına izin verirler. Griefer işini yapıp onu kandırdıktan sonra
Илья, а давайте я вашего сына забаню.
А что такое бан?
Чтоб он не мог пользоваться, ну вообще не играл в Minecraft.
А, ну это хорошо, да.
Все, высветилось там бан?
Да-да-да-да-да.
Ama size geçenlerde öğrendiğim ve trajedi yaşadığım bir konuyu anlatmam gerekiyor. Bu konu sizi pek ilgilendirmiyor ama mental sağlığımı düşündüğünüz için, yani düşünüyorsunuz herhalde, bundan bahsetmeye karar verdim. Bu bahsettiğim anti-griefer şovlarının kurgudan ibaret olduğunu öğrendim. Ve bunların sağlam kaynaklardan kanıtları var. Bunlardan bir tanesi ise videonun başlarında gösterdiğim çığlık sesinin sahibinden geliyor.
По поводу самих АГШ одно могу сказать, все они постановочные, абсолютно все. Я снимался у таких как Слада, Фреш, Don't Worry, Алекс Супер и так далее. Больше всего в основном я снимался у Фреджа. Включал Clownfish, это такая программа для изменения голоса, ну и соответственно получал деньги за свои оры и крики. Вот как-то так.
Stop it.
İşte bu yüzden bazen gerçekleri bilmemek daha iyidir. Neyse, anlayacağınız Minecraft'ta kesinlikle kötü bir oyun demiyorum ama hakkında YouTube'da yapılan videolardan belli oluyor nasıl bir kitleye sahip olduğu. Ama şöyle bir şey var, benim videolarımda cringe bulan birileri illa olacaktır. Salladığım kişiler beni bir hater olarak görebilirsiniz, fazlası yok. Ve sabahtan beri bir şey yemedim, gidip yemek yemem gerekiyor. Siz de kendinize iyi bakın, görüşürüz.